Bir yer düşünün ki annemizi ziyaret eder gibi sevindiğimiz, yüreğimizin titremiş olduğu bir yer. İşte orası Makbaretu Malat. Mübarek kabrinin olduğu yer. Öyle bir yer düşünün ki burada yatan mübarek hanım, bizim kutlu annemiz, peygamberle davet ilan edildiğinde onun en büyük destekçisi ve ilk iman eden oluyor. Öyle bir zat düşünün ki Allah kendisinden razı olmuş bu hanımefendiden. Öyle bir hanımefendi düşünün ki Peygamber aleyhisselam ondan razı olarak vefat etmiş. Ümmet ondan razı. Hatice annemizden bahsedince ona olan sevgisi olmayan kimseyi göremezsiniz. Peygamber aleyhisselatü vesselamın onun ardından beri bile sürekli ona olan özlemini yad etti. Bugün yuvaların en çok ihtiyacı olan, benliğin değil bizliğin ön plana çıkması gerektiğini öğreten Hatice annemizin Resulullah Aleyhisselam ile beraber olan kutlu yuvasını düşünmemiz icap ediyor aslında. İşte Cennetül Mualla kabristanlığı ve hemen karşısında Mescid-i Haram, yani Kabe-i Muazzama Mescidi. Görüntü olarak yakın gözüküyor ama tabii ki biraz mesafesi var. Özellikle sıcak dönemde buraya gelmek biraz gündüzlere zor olabiliyor. Akşam gelmek gerekebiliyor. Ama buraya geldiği zaman Hatice annemizi ve burada yatan Abdullah bin Zübeyir'leri, Peygamberimizin amcası Ebu Talib'i almak güzel bir destek olur. Evet, burası Cennetül Mualla kabristanlığı. Peygamber Aleyhisselam'ın eşi annemiz Hatice annemizin kabrinin olduğu yer, şu duvarlarla çevrili yeşil alanın ilk bölümü. Önceden yeşil çalıların olduğu yerde sanardık. Geçen elime geçen Osmanlı. Bakınız şu karşıda otlar var, yeşil bir fidanlık var, görüyorsunuz. Karşı tarafta. Oradan değil, şu elimdeki kameradan bakarsanız göreceksiniz. Yakın olursanız.
O yeşil bitkilerin olduğu yer olduğunu sanırdık. Halbuki biraz daha aşağıda olduğunu geçen elimize geçen bir Osmanlı haritasında daha da iyi idrak etmiş olduk. Gerçi onun kabrin olduğu yerde gene kesinlik arz etmemekle beraber o bölgede olduğunun ihtimatı üzerinden hareket edildiğini Diyanet İslam Ansiklopedisi'nin Mualla Kabristanlığı maddesini görebiliyoruz. Her halükarda Efendimizin oğlu Kasım, diğer oğlu Abdullah Tayyip ve de Tahir, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Talib'in kabri hemen bu sağ tarafta kalıyor. Diğer kardeş oğlu, diğer büyükleri dedesi Abdülmuttalib'in kabri burada. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedelerinden Kusay'ın kabri burada. Yani burada Mekke'nin en eski kabristanlığı olduğu için birçok kişi burada ama bizim için Mualla denildiği zaman aklımıza şüphesiz ilk gelen kişi Hazreti Hatice annemizdir. Hatice annemiz dediğimiz gibi ilk iman eden olması, son nefesine kadar imanını koruyor olması, Peygamber Aleyhisselam'a hem inanan bir mümine hanım olarak hem de iyi bir eş olarak göstermiş oldukları, ümmetin kıyamete kadar rehber arayan gençlerine büyük bir örnek olarak karşımızda duruyor. Bu sebepten dolayı gençlerimize ve evlilerimize, özellikle bayanlara Hatice'nin evlilik hayatını anlatan, onun izzetini, irfanını, asaletini anlatan bilgileri içeren kitapçıklar, videolar sunmalıyız. Kadınlara, erkeklere de Peygamber Aleyhisselam'ın evlilik hayatında gerçekleştirmiş olduğunu yapmalıyız. Hanımınıza karşı yumuşak davranıyorsunuz, sizi iki tehlike bekliyor. Dışarıdan bekleyen tehlike light erkek, içeriden bekleyen tehlike tamam ben bu adamı elime aldım. Tam tersini yaptığınızda vay adama bak taş fırın ekmeği, taş fırın adamı oldu, zalim oldu, gaddar oldu, zalim baba, sevimsiz baba. Kadın için de tam tersine baktığınız zaman ne derse evet dese görüyor musun pısırık kadını? Kendini ezdiriyor diye dışarıdan laf oluyor. İçeride de tamam bu kadını sırtına vur, tekmeye at, hiç sesi çıkmaz. Ne diyor sırtından, belinden sopayı, sırtından bebeği miydi? Sıpayı ha. Sırtından sopayı, belinden sıpayı eksik etme diyor içerideki de. Aslında baktığımızda erkeğin ne taş fırın olması ne de light olması değil. Erkeğin Muhammed Aleyhisselam gibi olması gerekiyor. Kadının da ne feminist ne de pinti. Kadının da Hatice annemiz gibi olması gerekiyor. Bunu yapması gerekiyor. Bu sebepten dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aile hayatını öğrenmemiz gerekiyor. Öğretmemiz gerekiyor.
Aksi takdirde bu boşanma vakalarının benzerlerini görmeye devam etmekle karşılaşacağız. Çünkü televizyonların, moda dergilerinin, kliplerin, kadın programlarının öğretmiş olduğu yol başka yere götürmez. Ya da bana yakalanmadıktan sonra çapkınlık yapabilir ya da ben görmedikten sonra istediği pisliği yapabilir kavramlarının İslami evlilikle hiçbir alakası söz konusu olamaz. İman, mümin olmanın selametini ortaya koyar. İslam demek selamet olmaktır, emin olmaktır, selamet bulmaktır. Daha çok şey söyleyeceğim ama gözlerdeki <laughs> uykuyu gördüğüm için burada kesiyorum ama Hatice annemize beraberce selam verelim. Esselamu aleyküm ya ummul müminin Hatice binti Kuveylit radıyallahu anha. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cezakumullahu hayra anna efdalel ceza. Allahümme arda anhu ve erfa'a derecatahu ve akrem makamahu ve eczi sevabahu. Esselamu aleyküm tahiyyeten minni ileykum. Allah'ım inna inşaallahu bikum lahikum ve entum selefuna ve nahnu bil isri yaghfirullahu lana ve lakum ve yerhamullahul mustakdemine minkum vel mustakhirin ve nes'elullahu lana ve lekumul afiye. Allah'ım senden rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua olsun. Burada yatmakta olan Hatice annemize, Efendimizin ailesine ve diğer bütün Baki kabristanında, Şühedâ-i Uhud'da, Şühedâ-i Bedir'de, Şühedâ-i Ahzab, Hendek'te, dünyanın her yerindeki ilahi kelimetullah için şehadet ermiş olanlar ile iman üzerine vefat edenlerin üzerine Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekûne bil iman ve la tec'al fî kulûbinâ gillen lillezîne âmenû Rabbena inneke raufur rahim. Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman etmişlere karşı kin, öfke bırakma diye ayette ifade edilen hakikatçe diyoruz ki Allah'ım burada bulunan Hatice annemiz ve diğer bütün cumhura rahmet eyle. Kabirlerini nur, menzillerini cennet eyle, makamlarını âle eyle, onların yaşamış olduğu mübarek yolu yaşamayı bizlere de ihsan eyle. Onların sürdürmüş olduğu kutlu yolun izini takip etmeyi bize de nasip eyle. Hayat akıp gidiyor. Onlar burada vefat edeli 1400 yıl geçmiş. Bir gün biz de bir yere sığınacak. Bakın burada kaç kişinin mezarı var. İsim yok, cisim yok. Nerede bunların çocukları? Hani çok severlerdi? Hani nerede kimse var mı başlarında? Hani çocuğum sen yalnız başına yatamazsın diyen var mı burada? Çocuğunun başında şurada mezarda duran var mı? Ya da anacığım senin başında duruyorum diyen var mı? Ya da babacığım senin başında duruyorum var mı? Ya da eşim sensiz duramıyorum diyen var mı? Bak biz yoksak burada hiç kimse yok. Sakin. Bir gün biz de böyle olacağız. Ömrümüzü verdiğimiz eşimiz, çoluğumuz, çocuğumuz bir gün bizi onlar da atacak. Böyle mualla kabristanlığı gibi kısmetli olmayacağız. Böyle ışıklı, görüntülü, ayak altında bir yer. Amellerimiz de gideceğiz. İşte onlar gittiler, biz de gideceğiz. Onların kazandıkları gibi kazanmayı Allah bize de nasip eyle.
Ya Rabbi, Umre'ye geldik senin rızanı ermek için. Buralara geldik şu mübarek zevatın ders hayatlarından ders alabilmek için. O mübarek zevatın bedelini ödemiş oldukları ve dünyada da hayrını görüp ahirette de görecekleri nimetlerden nasiptar olmak için. Allah'ım buradaki zatın ve zevatın ve mübarek annemizin ve Resulullah'ın burada yaptığı duaların ve şurada çadırını bile kurup geceliğin Hatice'si hasret giderişinin, özleminin, gözyaşlarının, buradaki gayretlerimizin hatırına sen de bizi onlarla beraber eyle. Onlara olan sevgimizin ve bu gayretlerimizin hatırına maddi manevi tüm hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Maddi manevi tüm dertlerimize devalar ihsan eyle. Maddi borçlarımıza ve manevi kul haklarımıza edalar nasip eyle. Dünya ve ahirette umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Dünya ve ahirette korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Bizleri namazsız, niyazsız, dinsiz, imansız, kitapsız, Kur'ansız, vatansız, bayraksız, ezansız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alem Erhamer Rahim. Lütfunu üzerimize yağdır, merhametinle bizi donat, ikramını üzerimize yağdır, kalplerimizi sebat üzerine, gözlerimize hakkı göster, yüreğimize hakkı kabul ettir, zihnimizi berraklaştır, elimizi hayırdan kesme, ayaklarımızı hayra koşanlardan eyle. Yuvamızı huzurlandır, işimizi bereketlendir, kötülere iyi niyetler ihsan eyle, bizi de iyilerden eyle. Vatanımızı, milletimizi, Bilad-i İslamiye, Doğu Türkistan'a, Urumçi'ye, Keşmir'e, dünyanın her yerindeki kardeşlerimize sadece dua edip kenara çekilenlerden değil, fiili dua olarak yapabilmemiz gerekenleri yapmamızı ihsan eyle. Hatice annemizi seviyoruz. Bu sevgimizin hatırına sen de Resulün izine uyan, ona iman eden, ona bağlı olan Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'na'r Rasul fektubna ma'aş-şahidin. Rabbimiz biz peygamberine iman ettik, bizi şahitlerden yaz denildikleri gibi bizi de onların içerisine dahil eyle. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbimiz biz iman eden bir davetçi işitip iman ettik. Bu iman üzerine buradayız. Bu imanımız gibi onlar gibi iman eden bir imanı imanımızı tebdil eyle. Son anımızda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü imanı kamil emanet teslim etmeyi nasip eyle. Ahirette de onlarla burada buluştuğumuz gibi buluşmayı nasip eyle. Karılarımıza, kocalarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza, bunların, buraların, bu mevkilerin, bu insanların senin rızanın, aşkının, sevgisini ihsan eyle. Batıldan uzak eyle, hidayeti kalplerine ikram eyle. Yalandan, dolandan, gıybetten, tuzaktan, fuhuştan, içkiden, kumardan, uyuşturucudan, hasetten, yanlış algıdan, araya bozmaya çalışanların fitnelerinden, fesatlarından arındır, koru, muhafaza eyle. Yuvalarımıza huzur ver ya Rabbi. Huzur ver ki geleceği ihya edebilelim. Senin rızan için mücadele edebilelim. Ya Rabbi işlerimizi bereketlendir. Faizsiz, tefecisiz, kötü niyetsiz insanlarla beraber ki hayırda mücadele edip yarışabilelim ya Rabbi. Amin ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem teslimen kesira. Ve salatu ve selamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hocam bunları taş olmuyor mu? İsim falan yazar.
İsim yazmıyor.
Her yerde mi böyle?
Evet, Suudi Arabistan'daki mezarlar hep böyle.
Ha.